Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hayatı 25. Bölüm.
Kureyşliler şaşırdılar. Ya Muhammed, buna delilin nedir? Biz bunun bir benzerini daha şimdiye kadar işitmedik dediler. Resul-i Ekrem Efendimiz şunları anlattı. Delilim şudur ki, filan oğullarının devesine filan vadide, filan yerde rastladım. Develerini kaçırmış arıyorlardı. Onları develerine doğru kılavuzladım ve ben Şam'a yöneldim. Sonra dönüşümde Dabbahan'a vardım. Geldiğimde filan oğlu filanın kafilesine rastladım. Halkı uyuyordu. Onlara ait üstü örtülü su kabının örtüsünü açıp içindeki suyu içtim. Yine eskisi gibi üzerini örttüm. Başka bir delilim de şudur. Sizlere ait bir kafileye Tenim yokuşunda rastladım. Önde karamtırak bir deve vardı. Üzerinde birisi siyah, öbürü alaca, iki çuval bulunuyordu. Halk merak içinde ve süratle Seniye mevkine çıktı. Bir müddet sonra kafile çıka geldi. Peygamber Efendimizin haber verdiği gibi önünde karamtırak deve vardı. Gelen diğer kafileye su dolu kaplarını sordular. Onlar su doldurup üzerini örttüklerini söylediler. Su kabına baktılar. Üzeri kendilerinin örttüğü gibi örtülüydü. Ama içinde su yoktu. Müşrikler şaşırdılar, tıpkı dediği gibiymiş dediler. Müşrikler Peygamberimizin haber verdiği diğer haberleri de araştırdılar ve aynen söylediği gibi buldular. Buna rağmen iman edip Peygamberimizin davasını tasdik etmediler. İsra ve Miraç mucizesini kabul etmemekte direnen Kureyşli müşrikler, Resul-i Ekrem Efendimiz'den bu hususta delil üstüne delil istemekten de geri durmuyorlardı. Birçokları deve ile Mekke'den Şam'a gidiş bir ay, dönüşte bir ay sürer. Muhammed oraya bir gecede nasıl gidip Mekke'ye döner dediler. İçlerinden o taraflara seyahat etmiş ve Mescid-i Aksa'yı görmüş olanlar Peygamber Efendimiz'e gelerek Mescid-i Aksa'yı bize tarif edebilir misin diye sordular. Resulullah Efendimiz gittim, tarif edebilirim cevabını verdi. Bundan sonrasını Efendimiz şöyle anlatır. Onların yalanlamalarından ve suallerinden pek çok sıkıldım. Hatta o ana kadar hiç öyle bir sıkıntı çekmemiştim. Derken Cenab-ı Hak birden Beytül Makdis'i bana gösterdi. Ben de ona bakarak her şeyi birer birer tarif ettim. Hatta bana Beytül Makdis'in kaç kapısı var diye sormuşlardı. Halbuki ben onun kapılarını saymamıştım. Beytül Makdis karşımda görünce ona bakmaya ve kapılarını birer birer saymaya ve bildirmeye başladım. Bunun üzerine müşrikler vallahi tas tamam ve doğru tarif ettin dediler. Buna rağmen yine iman etmediler.
Mekke halkı arasında gönülleri İslam'a ısınıvermiş fakat Miraç haberiyle birden şaşırıp kalan kimseler de vardı. Bunlar bu haberi duyar duymaz derhal Hazreti Ebubekir'e koştular. Ya Ebubekir dediler, arkadaşının işinden haberin var mı? O bu gece Beytül Makdis'e gittiğini, orada namaz kılıp Mekke'ye döndüğünü söyledi. Hazreti Ebubekir, siz bunları ondan mı duydunuz? Evet dediler, aynen ondan duyduk. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir vallahi dedi, o söylediyse şeksiz şüphesiz doğrudur. Siz buna hiç şaşmayın. Sonra da kalkıp doğruca Resul-i Kibriya Efendimizin yanına gitti. Ya Resulallah, sen şu halka bu gece Beytül Makdis'e gittiğini söyledin mi diye sordu. Peygamber Efendimiz evet deyince Hazreti Ebubekir, doğru söylüyorsun. Senin Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederim dedi. Peygamber Efendimiz de bunun üzerine ya Ebubekir, sen zaten sıddıksın buyurdu. Ve o günden itibaren Hazreti Ebubekir Sıddık diye anılmaya başladı. Sıddık, şeksiz şüphesiz doğrulayan manasına geliyordu. Peygamber Efendimizin kabileleri İslam'a daveti. Resul-i Ekrem, Taiflilerin insafsız ve adice hücum ve hakaretlerine hedef olduktan sonra Mekke'ye döndüğünde müşriklerin daha da şiddetli muhalefet ve eziyetleriyle karşı karşıya kaldığı halde iman ve İslam'ı tebliğden bir an bile geri durmadı. Aksine Taif dönüşü İslam'a davet dairesini daha da genişletti ve kabileleri İslam'a davete başladı. Bir davanın hızla intişarı şüphesiz sağlam ve seviyeli müntesiplerinin çokluğu ile doğru olacaktır. Resul-i Ekrem de bu gerçeği göz önünde bulundurarak hem imana davet etmek hem de Kureyş müşriklerine karşı bir kuvvet olarak kullanmak gayesiyle hac mevsiminde Mekke tarafında konaklamış bulunan Arap kabileleri arasında dolaşıyordu. Görüştüğü kabile ileri gelenlerinin her biri ayrı ayrı bahaneler ileri sürerek İslam'a girmekten uzak duruyorlardı. İçlerinde Müslüman olma arzusu ishar edenler var idiyse de bunların İslam safına katılmalarına engel oluyordu. İslam'a davet edilen bazı kabileler ise davete icabet etmedikleri gibi Efendimiz'e hakaretvari sözler de söylüyorlardı. Resulullah'ın dolaştığı yerlere müşrikler de gidiyor. Onu adeta bir gölge gibi takip ediyorlardı. Kabile fertlerinin İslamiyet'ten uzak durmalarına şüphesiz müşriklerin menfi, yalan ve iftira üzerine kurulu propagandalarının da büyük rolü vardı.
Resul-i Ekrem her sene belirli mevsimlerde kurulan Ukaz, Mecenne, Zülmecaz panayırlarını bir nevi fuar, gezmeyi, buraya gelmiş bulunan kabilelerle görüşmeyi, halkına Kur'an okuyup ve onları İslam'a davet etmeyi asla ihmal etmezdi. Ne var ki o kutsi gayeyle halk arasında dolaşırken Ebu Leheb de ardı sıra geziyor ve Muhammed atalarının dininden döndü, yalanlar uyduruyor, ona kanmayın diyor. Halkın kendisiyle temas etmesine mani olmaya çalışıyordu. Peygamber Efendimiz kabileler arasında dolaşıp tebliğ vazifesinde bulunurken, kabilenin bütün fertleriyle değil, çoğu zaman sadece ileri gelenleri, reisleriyle görüşüyor, konuşuyor ve İslam'ı onlara anlatıyordu. Çünkü kabile fertlerinin reislerine sarsılmaz bir bağlılık ve hürmetleri vardı. Reislerinin İslam'ı benimsemesi demek, tamamının müminler safında yer alması demekti. Bu bakımdan Allah Resulü kısa yoldan netice elde edebilecek metodu takip ediyordu. Resul-i Ekrem'in bu tarz bir uslup takip etmesinde, hak ve hakikati tebliğde mühim bir prensip tespit etmiş oluyoruz. Hak ve hakikate davete mümkünse önce beldelerin ileri gelenlerinden, hatrı sayılır ve herkesin saygısını kazanmış kimselerden başlanmalıdır. Bir beldenin veya bir kabilenin ileri gelenlerinin hak ve hakikati kabul etmesi, şüphesiz halkın da süratle aynı davayı benimsemesini kolaylaştıracaktır. Biset'in 11. senesi hac mevsimiydi. Biset demek peygamberlik demek. Mekke'ye yarımadanın muhtelif yerlerinden birçok hacı namzedi gelmişti. Bunlar arasında Medine halkından da bazı kimseler vardı. Resul-i Ekrem Efendimiz hac mevsimlerinde adetleri olduğu üzere kabileler arasında dolaşıp onları İslam dinine davet ederken Akabe mevki yakınında 6 kişiden ibaret olan bu Medineli kafileye rast geldi. Onlara siz kimsiniz diye sordu. Hazreç kabilesindeniz diye cevap verdiler. Peygamber Efendimiz Yahudilerin komşu ve müttefiklerinden misiniz diye sordu. Evet dediler. Bunun üzerine Efendimiz otursanız da sizinle biraz konuşsak olmaz mı dedi. Olur deyip oturdular. Nebi Muhterem Efendimiz onları Allah'ın varlık ve birliğine imana çağırdı. İbrahim suresinden bir bölüm okudu. Onları İslam dinine davet etti.
Onlar Galip İbni Fihr, Peygamberimizin 9. dedesi evladından bir peygamber gelecek diye kendi ihtiyarlarından işitmişler. Ayrıca Medine'de oturan Yahudilerle iki kardeşten türemiş Hazreç ve Evs kabileleri arasında eskiden beri devam ede gelen bir husumet ve anlaşmasızlık vardı. Kah barışırlar, kah bozuşurlardı. Yahudiler ehli kitap ve ilim sahibiydiler. Evs ve Hazreçliler ise Allah'a şirk koşar, puta tapardı. Ne zaman Yahudilerle araları açılsa Yahudiler onlara beklenen peygamber gelmek üzeredir. Gelince biz ona tabi olacak, İrem ve Ad kavimleri gibi sizin kökünüzü kazıyacağız der dururlardı. Bu sefer Resul-i Kibriya Efendimiz onları İslam'a davet edince birbirlerine bakıştılar ve aralarında vallahi bu bize Yahudilerin geleceğini haber verdikleri peygamber olsa gerektir. Sakın Yahudiler ona inanmakta bizi geçmesinler diye konuşarak hemen iman ettiler ve peygamberimizin huzurunda kelime-i şehadeti getirdiler. Sonra da Resul-i Kibriya Efendimiz'e hitaben şöyle konuştular. Kavmimiz birbirine kin ve düşmanlık besledikleri gibi başka bir kavimle de aralarında kötülük ve düşmanlık vardır. Umulur ki Allah onları da sayenizde bir araya toplar. Biz hemen dönüp onları da senin anlattıklarına davet edeceğiz. Eğer Allah onları bu din üzerinde bir araya getirir, birleştirirse senden daha aziz ve şerefli bir kimse olmaz. Resul-i Kibriya Efendimizin davetine icabet edip İslamiyet'le müşerref olan Medineli ilk altı zat şunlardı: Ebu Usame, Esad bin Zurare, Avf bin Haris, Rafi bin Malik, Kutbe bin Amir, Ukbe bin Amir, Cabir bin Abdullah bin Raib. Bu altı zat kabileleri tarafından hatrı sayılır ve sevilir kimselerdi. Medine'ye döndüklerinde akrabalarına Peygamber Efendimiz'i anlatıp onları İslam'a davet edince İslamiyet Medine içinde bir anda yankı yaptı. Allah ve Resulullah sadası şehrin ufuklarını sardı. Şehirde Peygamberimiz ve İslam'ın anılmadığı ev hemen hemen kalmamış gibiydi. Böylece Medine'ye İslam nurundan parıltılar gönderme bahtiyarlığına bu altı zat erişmişti. Medine'ye parıltıları ulaşan ebedi nur artık birdenbire burada parlayacak ve kısa zaman sonra şehri İslam devletinin merkezi haline getirecekti.
Akabe biatları ve Medine'de İslam'ın yayılması. 1. Akabe biatı. Biset'in 12. senesi, miladi 621. Biset'in 11. yılında, yani peygamberliğin 11. yılında Akabe mevkiinde İslamiyet'le şereflenen 6 Medineli bir sene sonra aynı yerde buluşacaklarına dair Resul-i Ekrem Efendimiz'e söz vermişlerdi. İlk görüşmelerinin üzerinden bir sene geçip hac mevsimi gelince, içlerinde bir sene önce İslam'la şereflenmiş bulunan 6 kişinin de bulunduğu 12 kişilik bir kafile Mekke'ye doğru yola çıktı. Akabe denen küçük ve dar vadide bir gece vakti gizlice Resul-i Ekrem'le buluşarak görüştüler. Bu görüşme sonunda şu hususlarda Resulullah'a beyat ettiler. Allah'a hiçbir şeyi eş ve ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarını öldürmemek, kimseye iftira etmemek, hiçbir hayırlı işe karşı çıkmamak. Bu biatten sonra Peygamber Efendimiz kendilerine hitaben şöyle konuştu. Sizden verdiği sözde duranın ücret ve mükafatını Allah tekeffül etmiş, onlara cenneti hazırlamıştır. Kim insanlık icabı bunlardan birini işler de ondan dolayı dünyada cezaya uğratılırsa bu ona kefaret olur. Kim de yine bunlardan insanlık haliyle birini irtikab eder de işlediği o şeyi Allah gizler, açığa vurmazsa onun işi Allah'a kalır. Dilerse onu bağışlar, dilerse azaba uğratır. Ayrıca bu Müslümanlar Resul-i Ekrem'le arasında şu şekilde bir anlaşma akdettiler. Gerek sıkıntı ve darlıkta ve gerekse refah ve sevinç halinde söz dinlemek ve itaat etmek başta gelir. Ve sen bizzat bizim üstümüzde bir tercihe sahip olacaksın. Ve senin hiçbir iyi hareketinde sana karşı itaatsizlik etmeyeceğiz. İlk Akabe biatlarında bulunanların yapmayacaklarına dair söz verdikleri az önceki hususlar, huzurlu bir cemiyet hayatının temelini teşkil eden unsurlardı. Bu çirkin hareketlerin hakim olduğu cemiyetlerde elbette emniyet ve asayiş olamazdı. İnsanlığı huzur ve saadete kavuşturmak ve cemiyet hayatını asayiş temeli üzerine oturtmak için gelen İslam, elbette bu hususları vazgeçilmez birer esas olarak kabul edecek ve bu hususta müntesiplerinden kesin söz alacaktı. Bu ilk Akabe biatında bulunan Medineli 12 Müslüman şunlardı: Esad bin Zürare, Avf bin Haris, Mazun bin Haris, Rafi bin Malik, Zekvan bin Kays, Ubade bin Samit, Yezid bin Salebe, Abbas bin Ubade, Kutbe bin Amir, Ukbe bin Amir, Uveym bin Saide, Ebul Haysem, Malik bin Teyyihan. Medineli bu Müslümanlar görüşmelerden sonra yurtlarına geri döndüler. Orada kendi kabileleri arasında İslam'ın nurunu ve sesini duyurmaya ve yaymaya devam ettiler. Bir müddet sonra Medineli Müslümanlar Resulullah'tan kendilerine İslam ve adab ve erkanı öğretecek bir Kur'an muallimi göndermesini istediler. Resul-i Ekrem onların bu tekliflerini fıtraten oldukça nazik ve medeni, aynı zamanda güzel bir simaya sahip, Kureyş'in eşrafından genç bir sahabi olan Mus'ab bin Umeyr Hazretlerini göndererek derhal yerine getirdi. Esad bin Zurare Hazretleri Medineli Müslümanların bir nevi önderliğini yapıyordu. Bu sebeple genç sahabi Kur'an muallimi Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'ı Medine'ye gelince onun evinde kalmaya başladı. Artık bu ev Müslümanların buluşmaları için bir merkez haline gelmişti. Bizzat Resul-i Kibriya'dan dersini almış bulunan Hazreti Mus'ab, zamanı ve şartları çok iyi değerlendirebilen, fırsatları çok güzel kullanabilen bir sahabeydi. Bütün gayret ve himmetini Medine'de İslam'ın yayılmasına hasretmişti. Kabilelerin hatırı sayılır kimseleriyle görüşüyor, konuşuyor, onlara kavlüleyinle İslam'ı anlatıyordu. Medineli Müslümanların Kur'an muallimi Hazreti Mus'ab bin Umeyr, onların reisleri olan Esad bin Zurare'nin evinde kalıyor ve İslam'ı tebliğ ve yayma hizmetini buradan yürütüyordu. Medine'de birçok kimse Müslüman olmuştu. Ama İslam'ın daha da hızlı intişarı için bazı maniler vardı. Evs kabilesinin reisi Sa'd bin Muaz ile yine reislerinden bulunan Useyd bin Hudayr henüz Müslüman olmamışlardı. Onların bu durumu haliyle halkada tesir ediyordu. Sa'd bin Muaz, Esad bin Zurare Hazretlerinin halasının oğlu. Bir gün Mus'ab ile Esad Hazretleri, Beni Zafer'e ait bir evin bostanındaki merak kuyusunun başında oturmuş sohbet ediyorlardı. Etraflarında Müslümanlardan da birçok kimse vardı. Bu sırada elinde mızrağı olduğu halde Useyd bin Hudayr yanlarına çıka geldi. Hiddet ve şiddetle şöyle konuştu. Siz bize neye geldiniz? Bir takım aklı ermez ve zayıf kimseleri aldatıp azdırıyorsunuz. Hayatınızdan olmak istemiyorsanız derhal buradan ayrılın. Hazreti Mus'ab, hele biraz dur, otur, sözümüzü dinle, maksadımızı anla. Beğenirsen kabul edersin. Beğenmezsen o zaman engel olursun diye gayet nazikçe mukabelede bulundu. Useyd, Doğru söylüyorsun dedi ve mızrağını yere saplayarak yanlarına oturdu. Hazreti Mus'ab ona İslamiyet hakkında bir konuşma yaptı ve Kur'an-ı Kerim'i okudu. Useyd kendisini tutamayarak bu ne kadar güzel, ne kadar iyi bir söz diye konuştu ve bu dine girmek için ne yapmalı diye sordu. Mus'ab radıyallahu anh ona İslam'ı anlattı. O da kelime-i şehadet getirerek İslamiyet'le müşerref oldu. Sonra da ben gideyim, size birini göndereyim. Eğer o da imana gelirse bu beldede iman etmedik kimse kalmaz deyip oradan ayrıldı. Sa'd bin Muaz ve kavminin yanına vardı. Sa'd ne yaptın diye sordu. Useyd şöyle dedi. O iki adama söylenmesi gerekeni söyledim. Vallahi ben onlardan bir itaatsizlik ve bir inat görmedim. Sa'd bin Muaz, vallahi sen beni tatmin edici bir malumat getirmedin dedi ve doğruca Mus'ab ile Esad'ın yanına gitti. Hiddetli hiddetli, ey Esad, eğer seninle aramızda akrabalık olmasa, böyle kabilemiz içine soktuğunuz çirkin işlere sabır ve tahammül edemezdim diye tekdir ve tehdit etti. Mus'ab radıyallahu anh ona da aynı tatlılıkla, hele biraz durunuz, oturup dinleyiniz, anlayınız da beğenirseniz kabul edersiniz. Beğenmezseniz biz de size çirkin gördüğünüz işi tekliften vazgeçeriz diye nazikçe cevap verdi. Onun üzerine Sa'd oturdu ve Hazreti Mus'ab'ın sözlerini dinlemeye başladı. Hazreti Mus'ab ona İslam dininin ne demek olduğunu anlattı ve Zuhruf suresinin baş kısımlarından okudu. Kur'an okunurken Sa'd'ın yüzü birdenbire değişiverdi. Simasında iman alametleri bir anda beliriverdi. Dinledikleri o ana kadar duymadığı, bilmediği şeylerdi. Kur'an'ın eşsiz belagatı ve tatlı uslubu karşısında derhal, siz bu dine girerken ne yapıyorsunuz diye sordu. Mus'ab radıyallahu anh ona İslam dininin esas ve adabını anlattı. O da orada şehadet getirerek Müslüman oldu. Sonra da kendi kavmi olan Beni Abdüleşhel cemaatinin yanına döndü. Onlara ey topluluk, beni nasıl biliyorsunuz diye sordu. Sen bizim büyüğümüzsün, en üstünümüzsün diye cevap verdiler. Bunun üzerine Sa'd Hazretleri, öyleyse siz de Allah'ın Resulüne iman etmelisiniz dedi ve ilave etti. İman etmedikçe sizin erkek ve kadınlarınızla konuşmak bana haram olsun.
Bu söz üzerine Beni Abdüleş'el aşireti içinde o gün iman etmedik hiç kimse kalmadı. Esad bin Zürare Hazretleri de Mus'ab bin Umeyr ile birlikte evine döndü. Artık Mus'ab Hazretleri Medine'de İslam'ı tebliğ ve neşirde yalnız değildi. Evs ve Hazreç kabilelerinin reisleri de yanında yer almıştı. Olanca gayretiyle İslam'ın yayılmasına çalışıyorlardı. Yine İslam'ı tebliğ ve neşir merkezi Esad bin Zürare Hazretlerinin eviydi. Mus'ab ile Sa'd bin Muaz Hazretleri el ele vererek burada insanları hak dine davetle meşgul oluyorlardı. Kısa zamanda İslamiyet Medine'de büyük bir inkişaf kaydetti. Öyle ki Evs ve Hazreç kabileleri içinde Beni Ümeyye bin Zeyd'in hanesinden başka İslam ve Kur'an nuru ile aydınlanmayan ev kalmadı. Bir müddet sonra bu evde de İslam'ın nuru parlamaya başladı. Biset'in 13. senesi, Miladi 622, bu senenin hac mevsiminde Kur'an muallimi Mus'ab bin Umeyr Hazretleri hem Medine'deki İslami gelişmeyi bizzat Peygamber Efendimiz'e bildirmek hem de hac etmek üzere Evs ve Hazreç kabilelerine mensup ikisi kadın 75 Müslümanla Mekke'ye geldi. Bunları temsilen bir grup Mescid-i Haram'da amcası Abbas'la oturan Resul-i Ekrem Efendimiz'in yanına vardılar ve şu teklifte bulundular. Ya Resulallah, biz oldukça kalabalığız. Seni yanımıza almak, size yardımcı olmak, uğrunuzda canımızı feda etmek, şahsımızı koruduğumuz şeylerden zatınızı da esirgeyip korumak üzere söz birliği etmiş bulunuyoruz. Bu hususta sizinle daha geniş konuşmak için nerede buluşalım? Resul-i Kibriya yine Akabe'de buluşmayı uygun gördü. Bu buluşma gece yarısı olacak ve kimseye duyurulmayacaktı. Hatta karargahlarından ayrılırken de dikkatleri çekmemek için küçük küçük gruplar halinde Akabe'ye geleceklerdi. Medineli Müslümanlar bu talimat gereği gece yarısı hiç kimseye hissettirmeden ve kimsenin dikkatini çekmeden Akabe yanındaki vadide bir araya geldiler. Peygamber Efendimiz de burada henüz Müslüman olmamış amcası Hazreti Abbas ile geldi. Hazreti Abbas'ın maksadı yeğenini bu mühim meselede yalnız bırakmamak, yapılanları ve verilen sözleri bizzat görüp işitmekti. Bir sonraki bölümde görüşmek duasıyla.